Merhaba arkadaşlar. Şekildeki ısıca yalıtılmış kapta su ve buz ısıl dengededir. Arkadaşlar, suyun ve buzun ısıl dengede olması demek karışımın sıfır santigrat derece olacağı anlamına gelir. Ve K ve M muslukları aynı anda açılmıyor arkadaşlar. Boruya giriş kısmından yetmiş santigrat derece sıcaklığında sabit debili su gönderiliyor. Birinci yargıya baktığımızda buzun tamamının en kısa sürede erimesi için L ve M muslukları açık olmalıdır. Arkadaşlar, L ve M muslukları açık olacak olursa ben göndereceğim sıcak suyu en uzun yoldan geçirmiş olurum ve bu sayede suyu çok çabuk bir şekilde ısıtabilirim. İkinci yargıya baktığımızda yalnız K açıkken borudan çıkan suyun sıcaklığı L ve M açıkken çıkan suyunkinden daha büyük olur diyor. Arkadaşlar, yalnız K açıkken benim suyumun gideceği yol daha kısadır. Eğer ben L ve M'yi açtığımda daha uzun bir yoldan götürürüm suyumu. Bu nedenle gönderdiğim yetmiş santigrat dereceli su L ve M yolunu izlerse daha uzun soğuk suyun içinde kaldığı için çıkışında daha soğuk çıkar. İkinci yargıda doğru gelir arkadaşlar. Isı buza konveksiyon yoluyla iletilir diyor. Arkadaşlar, konveksiyon yoluyla iletme olayı borunun çevresindeki noktasal belirttiğim ısınan su molekülleri yükselir ve buzun çevresini sararak buzun erimesini sağlar arkadaşlar. Üçüncü yargıda doğrudur. İkinci soruya geldiğimizde taşma seviyesine kadar sıvıyla dolu bir kaba ayrı ayrı bırakılan eşit kütleli X, Y, Z cisimlerinin taşırdıkları sıvı hacimleri tabloda verilmiştir. Buna göre cisimlerin sıvıdaki denge durumları ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar, bunlar eşit kütleli ise o zaman yüzen ve askıda kalan cisimlerin batan hacimleri eşit olmalı arkadaşlar. Çünkü cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit gelsin. İnceleyelim şimdi. Şu çizimlere bakacak olursak arkadaşlar, birinci yargı için G X eşittir G Y ise arkadaşlar X'in taşırdığı hacim yirmi santimetre küpken Y'nin taşırdığı hacim otuz santimetre küptür. Ve biri yüzüp biri askıda kalamaz böyle bir durumda, taşırdıkları miktarlar farklıdır.
İkinci yargıya baktığımda X ve Y yüzer diyor arkadaşlar. Bunların ağırlıkları eşitse taşırdıkları sıvı miktarları yine aynı olmalıdır. Burada da farklı. O nedenle ikinci yargı yanlış geldi. Y askıda kalır, Z, X ve Z batar diyor. O zaman arkadaşlar Y'nin hacmi daha büyüktür. X ve Z'nin hacmi daha küçüktür ve küçük hacimli oldukları için batabilirler. Üçüncü yargımız doğru gelebilir arkadaşlar. Şekildeki K ve L optik kutularının içinde optik aletler bulunmaktadır. Optik aletlerin önüne konulan X ve Y cisimlerinin oluşan görüntüleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. X'in görüntüsü ters oluşuyor. Arkadaşlar X'in görüntüsü ters oluşabiliyorsa benim ya ince kenarlı mercek kullanıyor olmam lazım ya da çukur ayna kullanıyor olmam lazım. Ve bu nedenle de bir, iki ve üç şıklarında benim X cismiyle ilgili bir sıkıntım yok arkadaşlar. X'in görüntüsü optik alete X'ten daha yakındır. Çizerek inceleyelim arkadaşlar. Baktığımızda ince kenarlı mercek kullanacak olursak ben merkez dışına X için merkez dışına bir konumlandırma gerçekleştirdiğimde görüntüsü X üssü maviyle çizilen bölgeye bakacak olursanız kendisinden daha küçük ters bir şekilde oluşabiliyor. Gelelim Y cismi için. Y cismi için çukur ayna kullanılmış arkadaşlar. Çukur ayna kullandığımda eğer ben Y cismini odakla ayna arasına koyacak olursam Y cisminin görüntüsü kendisinden daha büyük bir şekilde oluşabilir arkadaşlar. Birinci yargıda sıkıntı yoktur. Olabilir. İkinci yargıya bakacak olursak çukur ayna. Çukur aynayı koyduğum zaman yine ince kenarlı mercekte olduğu gibi ters bir görüntü oluşturabilirim. Kendinden daha küçük olabilir ve aynaya daha yakın olabilir. İkinci yargıya baktığımda ise yani ikinci yargıda L kutusunu inceleyecek olduğumda ben Y cismini ince kenarlı mercekle odağının arasına koyacak olursam görüntüsü kendinden daha büyük bir şekilde düz bir şekilde büyüteç görevi görecektir arkadaşlar. Bu da işe yarayabilir ve ikinci yargıda doğrudur. Üçüncü yargıya gelecek olursak arkadaşlar, çukur ayna sisteminde ikinci yargıda olduğu gibi X cismini ben rahatlıkla yerleştirebilirim. Herhangi bir sıkıntı yoktur X cisminden kaynaklı. Ancak kalın kenarlı merceğin önüne, ilerisine bir yere ben Y cismini koyduğum zaman bunun görüntüsü sadece odakla ayna arasında oluşur. Şey, ince kenarlı, ince kenarlı mercek değil, kalın kenarlı mercek kullandık. Kalın kenarlı mercekle, optik aletle odağı arasında oluşur ve kendinden daha küçüktür. Üçüncü yargı bu nedenle doğru değildir arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki şeklinde gelir.
Dördüncü soruya geldiğimizde ısı ve ses ile ilgili olarak ısı sıcak cisimlerden elektromanyetik dalga olarak yayınlanır. Arkadaşlar ısı ortama verilirken elektromanyetik spektrumda bir ışıma şeklindedir ve birinci yargı doğrudur. Ses dalgaları yayılmak için maddesel ortama ihtiyaç duyarlar, boşlukta yayılamazlar. Üçüncü yargıya geldiğimizde pencerelerin çift cam yapılması hem ısı hem de ses yalıtımı sağlar arkadaşlar. Beşinci soruya geldiğimizde arkadaşlar doğrusal yolda K ve L cisimlerinin hız büyüklükleri şekillerde verilmiştir. Hız zaman grafikleri olsun, konum zaman grafikleri olsun belirtilmiştir. Birinci şekle bakacak olursak arkadaşlar, konum zaman grafiği K sıfır noktasındadır, L bir artı X noktası gibi bir durumdadır ve birbirlerine doğru yaklaşırlar. Orta bölgede birleşirler, daha sonra da birbirlerinden uzaklaşırlar. Yani K ve L araçları arasındaki uzaklık burada önce azalıp sonra artar arkadaşlar. K'nın ikinci şekle geldiğimizde K'nın hızı L'nin hızından fazlaymış. E, K'yı arkada verecek olursak L'yi yakalar ve L'nin önüne geçebilir arkadaşlar. Aralarındaki mesafe önce azalıp sonra artabilir. Üçüncü şekle geldiğimizde ise K'nın yönü eksi yön, L'nin yönü artı yön. E aralarında belli de bir mesafe varsa bunlar birbirlerine doğru yaklaşıp daha sonra tekrar uzaklaşabilirler arkadaşlar. Üç yargımız da doğru gelir böyle bir durumda. Üçüncü soruya baktığımızda şekildeki elektrik devresinde özdeş dirençler ve iç direnci önemsiz pil kullanılarak kurulmuş bir devreden bahsediyorum. Buna göre pilden çıkan I akımının şiddeti L M noktaları arasına bir voltmetreyi paralel bağlayacak olursak arkadaşlar, üst bölgenin potansiyel farkını ölçer arkadaşlar. Yani herhangi bir i'de değişikliğe sebep olmaz. Ben K L noktaları arasında dirence seri bir voltmetre bağlayacak olursam, arkadaşlar K L noktaları arasında dirence seri bir voltmetre bağlarsam üst bölge tamamen iptal olur. E üst bölge tamamen iptal olursa pilden çekilen ana kol akımı da azalır arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Yani burada i'de değişiklik söz konusudur. Gelelim üçüncü yargıya. K ve N noktaları arasındaki dirence seri bir ampermetre bağlamak. Arkadaşlar ben bir dirence seri bir ampermetre bağlarsam o dirençten geçen akımı ölçerim ve ana kol akımında herhangi bir değişikliğe sebep olmaz. Bu nedenle cevabımız yalnız iki şeklinde gelecek.
Yedinci soruya geldiğimizde kinetik sürtünme kuvvetinin F S olduğu yatay düzlemde durmakta olan bir cisme yola paralel F bir ve F iki büyüklüğünde kuvvetler uygulanıyor. Kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki F iki büyüktür, F S büyüktür, F bir şeklindedir. Cisim yatay düzlemde düzgün hızlandığına göre arkadaşlar cisim yatay düzlem, yatay düzlemde düzgün hızlanabiliyorsa F net var olmalı. Yani net bir kuvvetten bahsedebilirim. Bu net kuvveti oluşturabilecek kuvvet de arkadaşlar bir bakıma F ikidir. O zaman F ikiye zıt yönlü bir F S söz konusu olacak elimde. F birim de F bir yönünün F iki yönünde de uygulanabilir. F S yönünde de uygulanabilir. F birin yönü fark etmez. Ancak kuvvet diyagramına bakacak olursak en azından bu cismin aşağıya doğru bir G ağırlığı olmalı, yukarıya da tepki kuvvetini almalı. O zaman bizim elimizdeki cevaplar B, D ve E şeklinde gelir. Şimdi benim sistemimi inceleyelim arkadaşlar. Burada baktığımızda F iki, F ikiye zıt yönlü bir F S lazım. B şıkkında arkadaşlar F S ile F iki zıt yönlü değildir. Aynı yönlü gösterilir ve F bir kuvveti diğerlerinden daha küçüktür zaten. B olamaz. Ve Edirne şıkkına da baktığınızda arkadaşlar F iki ile F S yine aynı yönlü gösterilmiştir. Bu ifade de yanlıştır. O zaman gelelim Denizli'ye. Denizli şıkkında, D şıkkında arkadaşlar F iki ve F bir aynı yönlü uygulanmış. F S bunlara zıt yönlü uygulanmış ve G'ye ters yönlü bir tepki kuvvetim var. Cevabım D şıkkı gelmiş olur arkadaşlar.